Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün arı boss'unu kesmeye çalışacağım. Ama cephanem çok düşük kalıyormuş gibi geliyor. Bir hile yapsam mı diye düşünüyorum ama. Angler'ın evini yaptım. Buraları da düzenledim. Komple her tarafını ayarladım. Hiç ayarlanmamış sandığım kalmadı şu anda. Craft eşyalarını da böyle yukarı taşıdım. Buraya da bloklarımın birliklerimi koydum. Bayağı bir düzenli olduğu gibi geliyor bana. Onun dışında şu kalp heykellerini bu tarafa aldım. Bunlara stat yapmam gerekiyor şimdi bir tane boss keserken rahat edebilmemiz için. Yani onun dışında şeyi göstereyim size. Angler'ın evini göstereyim. Peşin peşin göstereyim. Sadece tasarıma merak edip de gelenler olursa burada. Buraya işte görev eşyalarını, oltamı, işte şeyi, duk duk fişonu çağıran itemi. Öyle güzel bir ev yapmaya çalıştım. Burada da kapı vardı normalde ama canavarlar çok içeri girmeye başlayınca kapıyı kaldırdım oradan. Buraya da böyle bir şey yaptım. Burada bir palmiye ağacım bitti. Palmiye ağacım bittiği için devam edemedim. Ama devam edeceğim. Buradakileri de kesmek istemedim. Açıkçası şu görüntünün bozulmasını istemedim. Bunun dışında bir yeraltı şeyi yaptım. Evi yaptım. Burası ölü bölgenin olduğu yer. Hard moda geçtikten sonra büyük ihtimal buralarda ölü bölgeye katılacak. O yüzden bu tarafa çok bir şey yapmak istemiyordum. Şöyle bir denizin altına sığınak gibi bir şey yaptım. Böyle girişi var. Buradan aşağıya doğru iniyoruz. Şöyle bir tepesi var. Buralara da eşya döşeyeceğim. Ama şu an yapmadım. Şöyle bir bu tarafa da böyle bir düzenleme yaptım. Burada normalde su vardı, aşağı doğru gitti yanlışlıkla. Bu arada şunlar da trapdoor. Aklınızda olsun. Bunları düşmanlar açamıyor hiçbir şekilde. Siz de bastığınızda geçebiliyorsunuz. Sadece böyle zemine iniş çıkış için koyabiliyorsunuz. Ama bence çok güzel. Çünkü hiçbir şekilde dediğim gibi yaratıklar kapıları açamıyorlar. Kapıdan geçemiyorlar. Bu da daha rahat etmenizi sağlıyor. Eventlerde falan bazen yaratıklar içeriye girip sinir bozuyorlar. Onu engellemiş oluyoruz. Şöyle bir tren rayı yaptım.
Bu şeyi aradım. Şu golemin tapınağını aradım. Ama çok dibe koymuşlar. Şimdi nereden gitsen bir şey yapmayacak. Ben de böyle bir yol yapayım dedim. Daha hızlı olsun dedim geçişimiz. Goleme daha var ama yerini hazırlayayım dedim ya. Aradan çıksın. Jungle'ı da maden aramaya çıkacağız. Şimdi böyle buraya da su dolmuş. Kötü olmuş biraz. Aa, kapı tam kapının hizasına gelmiş. Güzel. Şuradan. Oho. Ulan küçücük yaratığa. Demek. Hayır hayır hayır. Hop hop. Biz demek ki daha bayağı bir gerideyiz ya. Buralar bizi var ya yiyecekler. İnşallah arı boss'unu kesebiliriz ya. Açıkçası daha denemedim. Böyle bir başlayalım dedim. Bir şekilde devam eder herhalde. Şuradan yukarıya doğru çıkıyoruz. Dümdüz. Demin bir tanesinin kazarken etrafını patlattım zaten. Yalan oldu. Bunu da hani uğraşırken ben izlediğim zaman can sıkıcı oluyor. O yüzden kazıp öyle başlamak istedim. Şöyle bir açık alan yaptım. Büyük ihtimal petin üstünde saldıracağım. Ama öncesinde bir potlarımı kullanmak istiyorum. Potları da şöyle bu ilk bag'in içine koydum ki yani kazı falan yaparken hiçbirini kaçırmayalım. Şimdi şunu alacağız. Şunu alalım. Bu gerekmeyecek ama olsun, alalım. Hepsini basacağım. Şimdiki bunlar değil. Şunu da basayım. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Şunu da basalım. Biraz da aydınlık olsun. Bunu da basalım. Okçu. Şunu aldık. Onun dışında bunu da alalım. Bunu da alalım. Canımızı arttırıyormuş. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Bir tane yemek alalım. Tek atıyormuş bu kadar pottan sonra. <laughs> Bu kadar potu bana versen ben tek atardım onu.
Ne oluyor lan? Niye zehirlendim ben? Evet. Kötü oldu. Hiç kesebileceğim gibi durmuyor. Vallahi kötü oldu. Kaçamadı, kaçmadı. Kaçamıyorum ya. Ben bunu öncekinde nasıl kesmiştim? Vallahi gidip videomu izlemek istiyorum şu anda. Hangi silah varmış acaba elimde? Gerçi buzdan güzel silah bulmuştuk. Onlardan bir tanesini alsam daha rahat olur diye düşünüyorum ama hayır, su çıkar. Oğlum vursana lan, niye saldırmıyorsun ya? Şey de yapabiliriz aslında. Bunun çağırma itemini yapıp yukarıda da kesebiliriz. Baksana hiç durmuyor yerinde ya. Dur yerinde dur. Az bir şey keseceğim, daha bu çıldıracak. Yani şu anda böyleyse çıldırınca ne olacak? Olmaz ki. Bak çıldırıyor. Kaç saniye var? Kaç saniye var? Ulan o kadar pot içtim. Bu yani.
Hadi çok az kaldı, keseyim ya. Çıldırma da keseyim. Evet, çıldırdı. Hayır hayır. Bak hilesiz kestim, hilesiz. Yapma, sonuna gelmiş. Kestik. Kestik. Evet. İlkinde kesmemiz güzel oldu. Bu güzel oldu. Şimdi neler çıkmış? Bunlardan herhalde zırh yapılıyordu. Ama zırhı ne kadar iyi. Gerçi benim üstümdekinden her türlü iyidir. Şunlardan bende olması lazım. Vay, ok çıkmış bir tane. Okun damage'i kaç? 39, bayağı iyi. Bayağı iyi demiş. Ama şeyi düşük. Ona rağmen o zaman iyi. Bunlar da bu sesi sevmiyordum ya. Neyse bir gidelim. Hangi itemler yapılıyor ona bakalım. Şurada bir yerde şeyin devamı olması lazım. Aa, şunlardan yok mu ya? Vallahi yok. Tamam, bir bakalım nelerle yapılıyormuş. Ne yapılıyormuş. Ona göre gidip. Bundan bir yerde vardı ya. Oğlum sen oraya nasıl girdin ya? Şu kapıyı açmayın. Açmayın. Kapatacağım en sonunda. Ama onun damage'i yok ki. Şeyi, defansı. Sadece minion. Ben bunu yapmanın bir anlamı yok.
Sanırım bir Wall of Flesh kaldı. Hard mode'a geçmeden önce yapabileceğimiz, yani kesebileceğimiz boss. Ben şuraları bir talan etmeyi düşünüyorum. Elime hangi bir silah alabilirim? Daha güzel. Şunu hatta şey yapalım. Şurada bir yerde paracıklarım var. Onları bir aktaralım. Şu şeye gidelim. Force yapalım şu Goblin'e. 35 damage'in üstüne çıktı mı ki? Goodly. Deadly. Unreal. Unreal en iyisi herhalde şu an. Gördüğüm kadarıyla. Şimdi şunu kilitleyelim. Ben şuradan bir tane daha bee kesmeye gideyim. Şunu kestik. Şunu kesmeye gidelim.
Bu hangisi yavaş? Bu güzelmiş. Ben bunu bilmiyordum. Şu Featherfall. Aynen. Featherfall'ı sevdim. Böyle uzun oldu ama hani tek tek aşağı inip de gitmekten iyidir. Şunu kapatalım. Nereden de çıkış ya? Şimdi ben Wall of Flesh'i nasıl keseceğim onu düşünüyorum. Onu da büyük ihtimal bu geminin üstüne biner. Koştura koştura keserim. Aynen buradan bir yerden gidiliyor. Hey hey, nereye gidiyorsun? Bir aydınlatmamızı yapalım. Demin o hatayı yaptık. Bir de boss kesmeye çalışırken etrafı aydınlatmaya çalışıyorduk. Burası biraz daha dar. Ama demin kesmiştik. Şimdi daha iyi bir okumuz var. Büyük ihtimal yine keseriz. Oklarımız ne durumda? O da var. Şimdi yine bir potlarımızı kullanalım. Garanti olsun. Manaya gerek yok. Bunu geri almayacağım ya. Onu neden geri almadım? Yavaş insin istemiyorum. Kaçarken böyle biraz daha atik olmam gerekiyor. Normalde güzelmiş ama atik olmak şu an daha önemli. Şunu alalım. Aa, şey yok. %20 can veren itemden yok. Şey pottan yok. Şunu yapalım. Daha az deme şey hasar almak için. Şunu alalım. Evet. Yaratığım çıkık mı çıkık.
Niye kaçamıyorum? Lan demin kestim, şimdi kesemezsek komik olur ha. Vallahi. Bunu keserken böyle etrafı olabildiğince açın. Stat kurmanız sizin için daha iyi. Ama çok sıkıcı ve uzun sürüyor stat kurmak. Meşale kesinlikle yakmalısınız. Hard modda oynuyoruz. Meşale olmayınca büyük ihtimal çok zorlanırsınız. Meşale dediğim şey kamp ateşi. Bunlar ne ya? Gördüğünüz gibi bir sürü Bu coşmuyormuş çok fazla. O yönden biraz sevindim. Güzel bir silah çıkar. Oğlum vursana lan. Nasıl bir petsin sen ya? Şimdi ne çıkmış? Bir bakalım. Ekstra Vegan. Vegan işimize yarar mı? 11 damage'i var. Ne kullanıyor bu atarken? Mana mı? Aynen mana yiyormuş. Onun dışında bir özel bir şey çıkmadı. Ha, bunu takıp şey yapabiliriz. Arı posunu daha rahat kesebiliriz. Şu ses hoşuma gitmiyor ya. Bu oktan çıkan ses. Ama şu an en iyi seçeneğimiz bu. Yapacak bir şey yok. Şimdi bakalım başka nerede varmış. Şu aşağıda bir tane var. Şuradan gitsek aynen. Oradan bir tane daha kesebiliriz.
Büyücüyü bulamadım bu arada. O kadar gezdim şeyi. Bakayım burası açık alan mı? Aynen burası açık alan. Biz şuradan bir gidelim. Yok lan. Ne takacaktım ya. Hani arılar dostum diyor. Hani arılar dostum diyor. Şu pet hiçbir işe yaramıyor. Sinirim bozuldu ya. Biraz daha hızlı gidiyoruz sanki. Ama arılar benim dostum değil. Bunun neden işe yaramadı anlamadım. Hayır. Canım azalmış. Kaç saniye var? Ve sonunda. Hadi. Hadi. Hadi güzel bir silah çık bana.
Şimdiki bu neymiş? Su mu? Yok. İstemiyorum. Hiçbir şey çıkmıyor ki çantadan. O zaman bunu yapmanın bir anlamı yok. Ya baksana damage'im çok az kalıyor ya. Wow, okum bitti. Şimdi ne yapabiliriz? Merkezimize dönelim. Kanlı ay eventi varmış. Başka ne yapabiliriz? Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bakın şöyle açayım. Şu kapıları da gelebilecek olan var mı bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bir dahaki bölümde görüşmek. Aa geçtiler. Aa geçtiler. Vallahi geçtiler. Ama kapalıyken açamıyorlar diye biliyorum. Aynen. Açıkken geçebiliyorlarmış. Hoşçakalın.